Merhaba değerli dostlar, Ayşe'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold krem rengi simli ile karşınızdayım. Şöyle parıl parıl parlayan bir ip kullanıyorum. dört numara tığım var, bir nokta altmış milim. Şöyle bir ön hazırlık yaptım. İpimizi kenara alalım. on bir tane zincir çektim. on tane sık iğne üzerine ördüm. on tane sık iğne ördükten sonra bir zincir çekip şöyle dönüyorum. Şöyle dik batmıyorum. Sadece arka kanadına hanımlar. Şöyle sık iğnemizin arka kanadına batıyoruz. Sık iğnemizin sadece arka kanadına şöyle batıp sık iğne örüyoruz. Siz daha fazla zincir çekip daha fazla sık iğne ile daha geniş bir lastik elde edebilirsiniz. Dönmek için tekrar bir zincir çekip yine sadece arka kanadına batıyoruz. Ben şimdi dönmeyeceğim hanımlar. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doluyorum. Buradan sayıyorum bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme batıyorum. Şöyle trabzan örüyorum. bir, aynı yere tekrar batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincir çekmeden ipimi doluyorum. Buradan sayıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. bir, aynı yere tekrar batıyorum. iki, aynı yere batıyorum. üç, dört, beş, altı tane trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci şöyle sık iğneme batıyorum. bir, aynı yere batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane trabzan. İpimi doluyorum. Buradan sık iğnelerimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane trabzan yaptım. Tekrar ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. Aynı şekilde trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. bir, aynı yere batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. İpimi doluyorum. Buradaki en sondaki şöyle sık iğneme batıyorum. Ve şöyle kenar trabzanı yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. Döndüm, ipimi doluyorum hanımlar. Şöyle bakın, şöyle şu şekil dönüyorum. Bir, iki kere doluyorum. Buradaki ilk trabzanın, modelimizin ilk trabzanın beline giriyorum. Şöyle ilmek alıyorum, şöyle örüyorum, kapatmıyorum. İpimi doluyorum. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. Bir oldu. iki, üç, dört, beş. İpimi doluyorum. Sonuncu trabzanın şöyle iki kere doluyorum. Sonuncu trabzanın beline giriyorum. Aldım, şöyle örüyorum. Bakın, zincirimle beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğim var. Hepsini bir şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. Şu boşluğa giriyorum hanımlar. Boşluğuma girdim. bir, ipimi doluyorum. Aynı yere battım. iki, üç, dört. Şöyle hepsini bir kapattım. Buraya bir fıstık yaptım. İpimi bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Şöyle modelimi çeviriyorum. Bakın bir, iki kere doluyorum. İlk trabzanın beline giriyorum. Bu şekil ilmeğimi aldım. bir, iki ördüm, kapatmıyorum. İpimi doluyorum. Trabzanımın tepesine batıyorum. Bakın.
bir, iki oldu. üç, dört, beş, bir, iki kere doluyorum. Sonuncu trabzanımın yine şöyle beline giriyorum. bir, iki örüyorum ve sonra hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bu boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle hepsini bir kapatıyorum hanımlar. Gerçekten muhteşem bir model. bir, iki, üç zincir, bir, iki kere doluyorum. Bakın önceki sırada ördüğüm trabzanı şöyle ilk trabzanın beline giriyorum. İlk trabzanımı burada örüyorum. bir, iki, kapatmıyorum, ipimi doluyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine battım. bir, iki, kapatmıyorum. üç, dört, beş, bir, iki kere doluyorum. Sonuncu trabzanımın beline giriyorum. Şöyle ikişer ikişer kapatıyorum ve sonra hepsini bir şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum, boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir, bir, iki kere doluyorum. İlk trabzanımın beline giriyorum. Şöyle bir trabzan, ipimi doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum ve trabzan örüyorum. iki oldu. üç, dört, beş, bir, iki kere doluyorum. Sonuncu trabzanımın beline giriyorum. Yine aynı şekilde şöyle iki, iki kapatıyorum. Sonra hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Ara boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört. Hepsini bir kapattım. Aynı şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir model. Modelim daha kendini göstermemiş. Ben şöyle sıra sonuna kadar bu uygulamaya devam ediyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. bir, iki doluyorum ve son trabzanımın beline giriyorum.
Ördüm. Hepsini bir kapatıyorum. Burada bir iki zincir, ipimi doluyorum. bir iki üç, şöyle ikinci zincirin içine batıp şöyle kenar trabzanımızı yapıyoruz hanımlar. Burası modelimizin ön yüzü, burası hanımlar. Burası arka yüzü. Şimdi burada bir iki üç dört beş zincir ve tekrar dönüyorum modelimizin ön yüzüne. İpimi doluyorum. Bakın şu modelimizin tepe kısmına batıyorum. bir, aynı yere tekrar batıyorum. iki üç dört beş altı. altı tane trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Hiç zincir çekmeden fıstığımı atlıyorum. Şu modelimizin tepesine şöyle topladığımız bölüme batıyoruz. bir iki üç dört beş altı trabzan. altı tane trabzanımı ördüm. İpimi doluyorum. Diğer modelin tepesine geçiyorum. Fıstığımızı atlıyoruz. Diğer modelin tepesine batıyorum. Şöyle bir, aynı yere tekrar batıyorum. iki üç dört beş altı. altı tane trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Diğer modelin tepesine batıyorum. Aynı şekilde bir iki üç dört beş altı. Bu şekilde sıramı sıra, sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. İpimi doluyorum. Yine fıstığımı atlıyorum. Şöyle modelimin tepesine batıyorum. Bir, aynı yere batıyorum. iki üç dört beş, altı. İpimi doluyorum. Şöyle iki inci zincirime batıyorum. Şöyle kenar trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç, dört, dört zincirimi ördüm. İpimi doluyorum. bir, iki kere doluyorum. Bakın ilk trabzan, şu kenar trabzanı değil, modelimizin trabzanı, ilk trabzanın beline giriyorum. Şöyle bir, iki, kapatmıyorum. İpimi doladım, çevirdim modelimi. Trabzanın tepesine battım. Birinci trabzanı örmüş olduk. iki, üç, dört, beş, bir, iki kere doluyorum. Buradaki sonuncu trabzanın beline giriyorum. Şöyle altıncı trabzanımı örüyorum. Ördüm, hepsini bir kapatıyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Buradaki boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir, bir, iki kere doluyorum. İlk trabzanımın beline giriyorum. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. İki sırada bir kendini tekrarlıyor. Kapatmıyorum. Bir, ipimi doladım. Trabzanın tepesine battım. iki, üç, dört, beş, bir, iki kere doluyorum. Sonuncu trabzanımın beline giriyorum. Şöyle iki kere ördüm. Şimdi hepsini bir şöyle hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Buradaki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanın beline giriyorum. İki kere doluyoruz. bir, iki ördüm, kapatmadım. bir, ipimi doladım, trabzan tepesine battım. iki, üç, dört, beş. bir, iki kere doluyorum. Sonuncu trabzanımın beline giriyorum ve yine şöyle bir, iki kapatıyorum. Hepsini bir şöyle kapattım. Bir zincir, bir, iki, üç zincir çekip ipimi doluyorum. Boşluğa batıyorum.
bir, iki, üç, dört. Şöyle bir kapattım. Bakın modelimin güzelliğine, gerçekten çok güzel bir model. Bu şekil modelimiz ilerliyor. Bir sonraki sırada yine altı tane trabzanlar, şu trabzanların topladığımız trabzanların tepesine burada yaptığımız işlemin aynısını uygulayacağız. Ben biraz modelimi ilerlettim. Tam kendini göstersin, modelim ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem bir model. Modelimizin ön yüzü, bu da arka yüzü. Arka yüzü de böyle kabartmalı. Ön yüzü de bu şekilde. Bu modelden ne yapabilirsiniz hanımlar? Çeyizlik yelekleri yapabilirsiniz, anne yelekleri yapabilirsiniz, bluzlarda yap, kullanabilirsiniz, hırkalarda kullanabilirsiniz, etol şallarda kullanabilirsiniz, bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz, çantalarda kullanabilirsiniz. Gerçekten çok amaçlı bir örgü modeli. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.